Haftasına geçiş yaptık. Ocak ayının üçüncü haftasında Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım bu hafta nasıl seyredecek? Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, aile ve akraba ilişkilerinizde bakalım durumlar bu hafta neler olacakmış? Tarot kartlarım Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için neler söyleyecekler? Akrep Burcu kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma, daha sonra Akrep Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Akrep Burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu kadınları Ocak ayının üçüncü haftası için kartlarımı kesiyorum. Akrep Burcu kadınları için kartların genel olarak yorumlamasını yapacağım. Şimdi Akrep Burcu kadınları öyle bir enerjidesiniz ki bu hafta başlamak, yapmak, bitirmek, sorumluluklarınızın yerine gelmesi için ve kariyer yaşantınızı e, ayakta tutabilmek için performans olarak inanılmaz derecede sağlıksız giden bir süreç var ise bunlar tamamen sağlıklı sürece geçiş yapmış. Artık kendi gücünüzü gösterebilir, e, durumların hakimiyetini ve sorumluluğunuzu üzerine üzerinize alarak hayat e, koşullarına ayak uyduran ve bu e, hayat koşullarında zorluk çekmeyerek gayet istikrarlı bir şekilde ayakları sağlam ve yere basan bir Akrep Burcu kadını var karşımızda. Akrep Burcu kadınlarının e, yeni bir işte başa geçmek, yeni bir işte organizasyonlarda e, koordine etmek hususunda e, başta olabileceğiniz, direktifler verebileceğiniz, planlama yapabileceğiniz yeni bir e, zaman akışında, belki bu pandemi süreciyle ilgili bir durum olabilir, okulların tatil olmasıyla ilgili e, yeni bir e, faaliyet, bir etkinlik, bir organizasyonu e, planlamak olabilir veya e, bir yerlerde seyahat edilecekse bu seyahat size sorumluluğunuz hususunda e, yeni bir e, durumun e, düşünürü ve planlaması, organizasyonunu yapacak olan kişi sevgili Akrep Burcu kadınlarıymış. Ve Akrep Burcu kadınları e, inanılmaz derecede arzularınızın, e, isteklerinizin ve hayatınızdaki bulunan adamla birlikte e, bir şeyler yapmak, e, fantezisel olarak belki de yapmak istediğiniz ve duygusal anlamda kendi egolarınızı bastırmak için bir takım organizasyonlar kurulabilecek bir zaman dilimi bekliyor sevgili Akrep Burcu kadınlarını. Ve Akrep Burcu kadınları aslında hayatınızda o kadar eğlenceli bir döneme geçiş yapıyorsunuz ki bu eğlenceli dönemin e, mizahsal yönleri bu hafta e, sizin hanenizde olacak, sizin dünyanızda olacak ve siz E, yeni başladığınız işe pek bir keyifli, pek bir e, istek ve arzuyla başlıyor başlıyorsunuz ve sizin e, bazı birikimleriniz, bazı maddiyatlarınız ya da finansmanınız diyeyim, bu finansmanınızı değerlendirmek, yeniden şekillendirmek, yeniden şekillendirirken para kazanımlarınız olsun ya da olmasın, yalnızca kendi egonuzu tatmin etmek için bir, bir atılımda, bir girişimde bulunduğunuz bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının sağlıkla ilgili olan ya da fiziksel görünümünüzle ilgili yaptığınız bir tedavileriniz var ise bu tedavileriniz artık netlik kazanıyor bu hafta. Bu hafta bir başlangıçlarınız var. İlla ki böyle bir organizasyondan bahsetmek mümkün değil bu kartlardan. Ee, sizin e, sağlığınızla ilgili de yeni bir girişiminiz var. Yeni bir yerden tedavi merkezleriyle görüşmek, sonuç odaklı e, konuşmalar yapmak, imza atmak, bütçenizi, finansınızı buraya ayırmak e, ve bu finansı ayırırken bazı iş ortaklıklarının bitimiyle birlikte tek başınıza hareket edeceğiniz iş görüşmeleriniz var. Tekrardan kendi hayatınızla ilgili böyle temiz bir sayfa açan ya da hayatınızın daha farklı boyutunda, entelektüel anlamda girişimlerde bulunabileceğiniz ve e, paranın da bir şekilde harcandığı ama sizin de egolarınız ve bilgilerinizin artışı hususunda harekete geçtiğiniz Ocak ayının üçüncü haftasına hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının bazı üzüntüleri, bazı depresif durumları, bazı travmatik durumları, kendi egonuzu, kendi benliğinizi, kendi başlangıçlarınızda yeni enerjilerin içerisinde bulmak ve bu yeni enerjilerde sizin ürettiğiniz enerji yalnız bu. Ee, bir yerlere katılım, organizasyon var. Bu organizasyona katılmak eylemleri, dışarıya çıkmak, sinemaya gitmek, e, tiyatroya gitmek, sanatsal bir etkinliğe katılmak gibi gibi durumların daha fazla baz alınacağı Ocak ayının üçüncü haftasına hazırlıklı olun der kartlar Akrep Burcu kadınları için. Çünkü Akrep Burcu kadınları artık gittiği yerlerden keyif almak, maddiyatı, parayı, masrafı düşünmemek adına bir tık kendi ruhunuzu arındırmak, yeniden böyle tutunmak ve tekrar küllerinden demeyeyim ama tekrardan böyle e, mücadele savaşınızın biraz daha önceki zamanlarda mücadele vermekten yorulmuşsunuz, hastayım demişsiniz, onu bahane etmişsiniz, bunu bahane etmişsiniz ama artık bu bahaneler tamamıyla askıya alınmış. Bu hafta inanılmaz derecede performansınız yüksek ve kendi isteğiniz, kendi arzularınız doğrultusunda hareket edeceğiniz ve e, kendi egonuzun aslında tatminiyle ilgili durumlarda hareket edeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Maddi masrafları, masraflar biraz bu hafta artıyor.
sevgili Akrep Burcu kadınlarının hanesinde. Masrafların artmasının nedeni e, stoklar artık tükenmiş Akrep Burcu kadınlarından. Stoklar tükendiği için e, yeniden böyle bir alışveriş yapmak eylemleri dış, dışta, e, dış çevrede kendinizi göstermek, yapabildiklerinizi satışa sunmak e, ve eğer ki bir yerlerde anlaşmalı bir personel iseniz bu anlaşmalı olduğunuz yerler haricinde aktivite ve organizasyonları ayarlamak, bütçesel anlamda daha önce sık, e, kastığınız ve gitmediğiniz alanlara gitmek arzuları içerisinde bulunabileceğiniz, her şeyi gözden çıkardığınız Ocak ayının üçüncü haftasına hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları. Ve Akrep Burcu kadınlarının en önemli durumu aslında siz e, Ocak ayının ilk haftasında biraz daha e, kadınlığınızı hissetmek, kadın olduğunuzu, kadınlığın e, güzelliğini yaşamak. E, bir Ay, internet kesildi, tekrardan merhaba. E, arzularınızın yerine gelmesi için biraz daha böyle titiz davranan Akrep Burcu kadınları biraz daha kadın kadını, kadın kadın olmak istediği Ocak ayının üçüncü haftası var aslında Akrep Burcu'nun, e, Akrep Burcu kadınlarının üzerinde. Bu yüzden e, bir e, girişimde bulunmak, yeni bir enerjiye geçiş yapmak, eğlenceli olan durumlarda e, kendinizi bulacağınız bir zaman dilimi bekliyor sizi Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının bir iş ortaklığı varmış. Bu iş ortaklığının bitimiyle ilgili de bir durumunuz var. Ee, bir yerlerden tahsilat aldınız ya da e, bir yer bir, bir insanlarla iş yaptınız ve bu işin artık sonlandığının haberini verdik artık. Buradan bir bütçenin e, artık sonlandığının, sonlandığı için yeni girişimlerde bulunan Akrep Burcu kadınları kendini daha çok böyle kadın kadın hissedecek, kendini daha böyle hayata motive olacak, daha çok şu ana kadar belki istemediğiniz bir yerdeydiniz, istemediğiniz bir yerde konumlandığınız için kendi istediğiniz yerde, kendi istediğiniz ve kendi ruhunuzu hoşnut kılacak yerlerde bulmak arayışı içerisinde olacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Maddi beklentiler yüksek, yüksek iken e, Akrep Burcu kadınları Ocak ayının üçüncü haftasında ilk önce e, kendi, kendi kendini bir hissetmek istiyormuş ve kendi kendini hissetmek istediği için de zannedersem ki maddiyatın rafa kaldırıldığı ve yalnızca hayatında mutlu olmak ve başlangıçlarında mutlu olduğu yerlerde olmak adına kendinizi e, ayarlayacağınız, böyle mekanlar e, seçeceğiniz zamanlardan bahseder kartlar Ocak ayının üçüncü haftasında. Aşk hayatınızda da yorgun bir ilişkinin arkasından gelen hareketli bir ilişkiniz var. Partnerinizle birlikte sizin ruhunuzu hoşnut edecek yerleri seçip gitmek eylemleriniz. Daha çok oralarda olup hem eşinizin hem de kendinizin iyi hissedeceğiniz yerleri seçmeniz bu hafta sizin için çok mantıklı seçimler olacakmış sevgili Akrep Burcu kadınları. Çünkü artık öyle bir zamandaymış ki Akrep Burcu kadınları yavaş yavaş bir gül misali solmaya başlamışsınız ve e, sulansanız bile artık öl, duygular, ruh, beden artık bir takım şeylerden kendini soyutlamaya başlamış ve Akrep Burcu kadınları bunun da farkındalıklarıyla birlikte hemen böyle toparlanma süreci dediğimiz kendinizi hoşnut edeceğiniz, partneriniz varsa partnerinizle, eşiniz varsa eşinizle, kimse de yoksa böyle sizi hayata motive edecek eğlenceli yerlerde kendinizi bulma eylemleri içerisinde olur iseniz sevgili Akrep Burcu kadınları, e, hayat size daha güzel şekillenecekmiş der kartlar Akrep Burcu kadınları için. Ocak ayının son haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, Ocak ayının üçüncü haftasına geçiş yaptık. Ocak ayının üçüncü haftasında Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjiniz, kariyer yaşantınız, aşk hayatınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz ve akrabalarınızla olan iletişimlerinizde bakalım farkındalıklarında olmanız gereken bir mesaj, bir uyarı var ise tarot kartlarım Akrep Burcu erkekleri Ocak ayının üçüncü haftası için neler söyleyecek? Akrep Burcu erkekleri bakalım Ocak ayının üçüncü haftasında nasıl bir performans, nasıl bir enerji içerisinde gözükecek kartlarımda. Hmm. Akrep Burcu erkeklerinin e, artık bu hafta geçmişe dair bir takım problemler, beklentilerinizin arttığı ve beklentilerinizin artmasından ziyade Akrep Burcu erkekleri sanki, kusura bakmayın internetim kesilip duruyor, özür diliyorum. Ee, biraz daha araştırmacı kimliğinizin yüksek seyredeceği bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Eskiden hani böyle şey derler ya, Kan davası gibi bir durumlar, kapanmamış dosyalar, kapanmamış, e, rafa kaldırılmamış bazı gerçekler, bazı durumlar, bazı olayların gündeme gelmesiyle birlikte Ocak ayınızın üçüncü haftasında biraz daha araştırmacı kimliğinizin yoğun olduğu bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. E, yakın geçmiş ya da uzak geçmişinizde tanıdığınız bir insanın problemli süreci, problemli zamanı sizin bazı organizasyonlara katılamamak, bazı organizasyonların iptali, bazı kutlamaların ertelenmesi hususunda inanılmaz derecede bu hafta sıkıntı yaratabilirmiş Akrep Burcu erkeklerinde. Akrep Burcu erkekleri e, çok hızlı hareket etmeniz gerekliymiş bu hafta. Biraz daha e, aktif pozisyonda durur iseniz daha mantıklı olur sizin için. Bilgilerinizin e, tazelenmesi için ya da net olarak artık e, durumların netleşmesi adına noterle, savcılıkla, adliyeyle görüşmeler yapıp artık e, bir takım olayları evraklandıracağınız bir e, zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Akrep Burcu erkekleri ve Akrep Burcu erkeklerinin e, hayatında e, çocukluk zamanlarından bu zamana kadar gel, e, gelmiş geçmiş kim var ise bu insanlarla tekrar görüşerek onayları, olayları analiz etmek ya da e, referans olmalarını istemek, e, onlarla ilgili bağlantılar kurarak e, şu anki durumlardaki çözüm odaklı arayışlarını bu tanıdığı insanlar çevresinden e, yararlanmak hususunda sarf edeceğiniz bir performanstan bahsediyor kartlar Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu erkeklerinin bu haftaki bazı toplantılarının ertelenmesi söz konusu. Bazı birlikte yapacağınız işlerin e, bitimiyle ilgili sıkıntılar yaşanabilirmiş. Bu sıkıntılarla ilgili muhasebeyle, e, bütçeyle ilgili, finansmanla ilgili görüşeceğiniz, araştırmalar yapabileceğiniz, derin soluklu çalışabileceğiniz, e, bilgisayar başında ve kağıtlar başında muhasebecinizle ilgili, e, o muhasebeciniz kim ise, e, muhas yani bir yerde çalışıyor iseniz oranın muhasebe genel müdürüyle ya da e, finansmanıyla ya da siz eğer bir çalış bir patron iseniz e, muhasebenize bakan muhasebeciniz kim ise onunla ilgili inanılmaz derecede yoğunlaşan bir zaman dilimine geçiş yapan Akrep Burcu erkeklerinden bahseder kartlar. Akrep Burcu erkekleri bu hafta inanılmaz derecede evraklar, kağıtlar havada uçuşuyor sizin için ve siz ya tekrardan çocuk olsaydım da tekrar ilkokul zamanlarıma dönseydim diyen uzun soluklu bir çalışmanız var bu hafta itibariyle. Sevgili Akrep Burcu erkekleri bu hafta Sizi bazı davet, kusura bakmayın internetim gidip geliyor. Ee, bazı organizasyonlara, bazı davetlere, bazı eğlence ortamına, bazı gece yemeklerine ya da kadın arkadaşınızın, kız arkadaşınızın, eşinizin, eşiniz yapmaz gerçi de işte erkek arkadaşlarınızın bir organizasyon düzenleyerek hadi gel buraya gidelim, şurada kutlamalar yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım deyip de sizi bulunduğunuz enerjiden çözülmesi gereken durumlardan gel ya birazcık kafa dağıtırsın ne olur ki dediği noktalarda bu hafta gitmemeye özen gösterin. Özellikle not alınması gereken, gözden kaçırdığınız bazı yerlerin alım satımları ile ilgili e, araştırma yapmanız gereken, gerek internet ortamından gerekse gazeteden verilmiş olan ilanlardan e, gözden kaçırdığınız bir takım olaylar var. Bu olayları değerlendirmek hususunda bu hafta sıkı bir performans içinde çalışmanız gereken bir durum var. Kesinlikle ve kesinlikle bu organizasyonlar, davetler ya da eğlence ortamlarına katılmamaya özen gösterin. Eğer ki bu zaman aralığında bir de bunlara, çünkü bu kart ters olarak şu an yorumlanıyor. Sizin yapmamanız gereken durum birazcık daha böyle işinize motive olmak, üstüne yoğunlaşmak, bilgi sahibi olmak istediğiniz ya da varmak istediğiniz emel, emeliniz, arzunuz, arzuladığınız amacınız, kilitlendiğiniz odak noktanız neyse o odak noktası hakkında enerjinizi doğaya o şekilde yansıtın. İşimi de yaparım, eğlenceme de bakarım, kariyerim de olur, her şeyim olur zihniyetiyle hareket etmeniz sizin daha sonraki zamanlarda gözden kaçırdığınız problem yaratacakmış. Problem yaratılan bu noktaların yaratılmaması için bu hafta kendinizi biraz nadasa almanız hususunda kartlar uyarısını verdi. Geçmiş yaşantınızdaki bu huzura erişmek, geçmiş yaşantınızda daha böyle çocukluk yıllarınızda e, o refaha erişmek ve e, huzur mertebesine varabilmek için biraz daha olayların üzerine yoğunlaşmanız gereken bir zaman. Olaylarla ilgili bilgi sahibi olan insanlarla, işin erbabı olan insanlarla görüşmeniz bu hafta artış gösteriyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bir bilenden destek almak sizin yararınıza olacakmış. Kendi başınıza hareket yapmak, çocukluk yapmak anlamına geliyormuş. Biraz daha biraz daha olayları ciddiye almanız gerektiğini. İnternette sıkıntı yaşıyorum. O yüzden özür dilerim. Bağlantı gidip geliyor. Kusura bakmayın. Olurum. İyi haftalar diliyorum.